Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine Murder Mystery oynuyoruz. Ve şu an burası sel. Recep İvedik gibi Eylül'ün orta yerinde yağmur. Sağanak yağmur. Üstüne kristal oluyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Kristal kara dönüşecek bu birazdan. Evin içine yağıyor, tövbe estağfurullah. Canım gönlüm yan sana, ecel gelip alsana. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yerden devam edelim arkadaşlar. Evin içine su basıyor yani. Yani böyle bir şey olamaz. Yani şeyin elektrik kordonun içinden su sızdırıyor. Böyle bir şey olamaz. Kardeşim bir şey yapamadım ya. Ev yani gitti de bitti maşallah. Oldu da gitti bilmem ne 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 ne. Yani şu an burada yağmur çekiyorum arkadaşlar ya. Pıtır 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 bıdır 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 bıdır. Gıdır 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 gıdır. Ondan sonra diyor bu Nikilis sen hayır değil. Niye açılmıyor lan bura? İşte. Geldik. Masummuşum arkadaşlar. Ve oyun o kadar geç başladı ki. Oyun şu an çok kasıyor. İnternetim GG ya. Yanım gönlüm nasıl da başladı. Şu an burada zor zor çekiyorum. Oyun atarsa benim suçum değil. Yine murder yok ya. Öf. Evet arkadaşlar, çok fazla durdurduğuma bakmayın çünkü eve sel basıyor resmen. Bu sefer yani tersten yağdı. Neden yağdı bilmiyorum. Yeni oyuna girdim bu arada ben. Şu an anam geliyor buradan havlu alıyor, orayı siliyor, şurayı siliyor. Balkon kapalı olduğuna rağmen balkondan sızdırıyor. Sonra buradaki salondan camdan sızdırıyor. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Of, of.
Dayı. Valla bu ablaya benzemiyor. Dayıya benziyor. Mermi bella bella, la cosetta bella, sanki bella bella. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Yanımda çantam. Ne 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 ne. Kız kaç kaç. Biri dedim. Allah belanı. Ya kardeşim 200 kilometre önce beni nasıl ölebiliyor? Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Ay bir sürü şeyim var benim ya. Prizmatik mücevher. Kız bu. Nikilis senin bıçağını aldım. <laughs> Nikilis. Nikilis senin bıçağını aldım Nikilis. Ne bakıyor? Kara adam. Oo nasıl oluyor lan böyle? Uy. Ha. Şimdi bakalım paramız kaç. Tamam boş ver onu. Buradan bir şey yine alamıyorum. Ay tabletimin markası neden yağlı? Krem herhalde. Birisiyle takas yapar. Bu ne? Ben şimdi Loem'in altında mıyım ya? Takas yapalım. Yok yapılmıyor mu? <laughs> Bu ne hiç kimseyle yapılmıyor. Heh, Lovem'le yapılayım. Ben görmemiştim şu yanda. Asımın rengine bak. Bize bırak. Sen de çantam. Ne yazıyor? Tem var mı? Temer ne demek ya? Teamer. Var. Teamer bir şey demek ya. Bakalım. Biyor. Nerede o? Bakalım buna veremiyoruz. Şimdi bak bu iş bize bırak. Elimde çanta. Diyorum patates kızartması çekti ama neyse. Bu kaç paraydı acaba? Uy, vallahi ben bunun için biriktirmişim de biriktirmişim onu. Ya hayır ya. Canım sıkıldı vallahi. O sen olsan bari. O sen olsan bari. Aa, hazırım diyorum dünden. Ne bekliyor bugünden? How you my boyfriend? Boyfriend. How you my was my hit, was my hit. İngilizce şarkı söylememi istiyorum. Kendim istiyorum, siz istemiyorum.
Hayır. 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 Tek altına kaldım. Ya bu adam var ya, çok sinirim bozdu. Ne geliyor? Ya bu şaka mı ya? <laughs> Neden? Aha, birisini vuracak bu. Ya yukarıda bir şey tepiniyor. Her yerde zaten bir şey oluyor. Her yerin ki... Tam şu köşede bir şey oluyor ya. Kardeş, yukarının da bizim de neden balkon sızdırıyor? Yukarının açık, tamam, ona bir şey demiyorum. Ama bizimki? Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Tövbe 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 estağfirullah. <laughs> Allah rızası için. Oh, I make rice, I make rice, I make my oh, I make rice, I make rice, the bombing. Oh, make rice, I make what I go. Anam diyorum. Türk. Nasıl? Ya sabır, yine oyunum donuyor. Hay Allah'ım yarabbim.
Şöyle bir yer. Bence burada saklanan vardır diye düşünüyorum. Yokmuş. Hayır, oyun çok kasıyor. Vurulacağım şimdi. Kimin olduğunu gördüm. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atıp yorum yazmayı ve yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu? Aa, Japoncadaymış.